Merhaba, bugün belki de insanlık tarihinin en temel sorusunu ele alıyoruz. Tanrı var mı? Ama bunu hani inanç meselesi olarak değil de daha çok bilimsel gözlemler ve akıl yürütme üzerinden ele alan bir argümanlar dizisine bakacağız.
İşte bu sorular evrenin, aklımızın, hatta şu doğru ve yanlış hissimizin kökeni nedir? Aslında bütün tartışma bu temel sorular etrafında dönüyor. Gelin bu argümanların bu sorulara nasıl yaklaştığına bir bakalım.
Şunu en baştan netleştirelim. Amacımız burada bir taraf tutmak veya bir şey kanıtlamak değil. Bizim yapacağımız şey sadece sunulan argümanların mantığını anlamaya çalışmak. Yani A noktasından B noktasına nasıl gelindiğini adım adım birlikte takip edeceğiz. Pekala, o zaman derin bir nefes alalım ve başlayalım. Argümanlar zincirinin ilk halkası bizi olabilecek en büyük ölçeğe götürüyor. Evrenin ta kendisine.
Karşımızdaki ilk delil, felsefede Kalam kozmolojik argümanı olarak bilinen oldukça basit bir mantık zinciri aslında. 3 adımdan oluşuyor. 1. Modern bilim diyor ki evrenin bir başlangıcı var. Hani şu meşhur büyük patlama. 2. Mantığımız ve gündelik tecrübemiz ne diyor? Var olmaya başlayan her şeyin mutlaka bir sebebi vardır, değil mi? Sonuç ne o zaman? Madem evren de var olmaya başladı, o zaman onun da bir sebebi olmalı.
İyi de bu ilk neden nasıl bir şey olmalı? Argüman işte burada ilginçleşiyor. Diyor ki eğer bu neden zamanı, mekanı ve maddeyi yarattıysa o zaman kendisi bunların hepsinin ötesinde olmalı. Yani zamandan münezzeh, mekandan bağımsız, maddi olmayan ve tabii ki bütün bunları yaratabilecek kadar inanılmaz güçlü bir şey.
Ve işte tam bu noktada argüman saf felsefeden teolojiye bir köprü kuruyor. Bu akıl yürütmenin Kur'an'daki o gökleri ve yeri yoktan var edendir ayetiyle birebir örtüştüğünü söylüyor.
Tamam, evrenin bir başlangıcı var, bu cepte. Peki ya evrenin kendi yapısı, işleyişi? İşte argümanın ikinci ayağı da tam olarak buna odaklanıyor. Evrenin sadece var olması değil, aynı zamanda yaşam için akıl almaz bir hassasiyetle ayarlanmış olması meselesi.
Bilim insanlarının ince ayar dediği şey tam olarak bu. Düşünsenize, yerçekimi kuvveti, elektromanyetizma gibi evrenin temel yasaları o kadar hassas bir dengeye sahip ki eğer bu değerler hani milyarda bir oranında bile farklı olsaydı ne yıldızlar oluşabilirdi, ne gezegenler, ne de tabii ki bizler. Sanki evren yaşamın ortaya çıkabilmesi için adeta bir bıçak sırtında duruyor gibi.
Peki bu akıl almaz hassasiyetin açıklaması ne olabilir? Masada 3 temel seçenek var. Birincisi tesadüf, yani inanılmaz şanslıyız. İkincisi zorunluluk, yani bu ayarlar başka türlü olamazdı. Üçüncüsü ise tasarım, yani bilinçli bir müdahale var. İşte bu argüman diyor ki tesadüfün ihtimali istatistiksel olarak neredeyse sıfır. Zorunluluk olduğunu gösteren hiçbir kanıt yok. Geriye ne kalıyor? Böylesi bir hassasiyet için en mantıklı açıklama olarak tasarım kalıyor.
Ve bu rasyonel çıkarım yine teolojik bir paralelle birleşiyor. Biz her şeyi bir ölçüyle yarattık ayeti.
Buradaki ölçü kelimesi o bahsettiğimiz hassas ayar fikrine doğrudan bir gönderme olarak yorumlanıyor.
Şimdiye kadar teleskoplarla görebileceğimiz, yani fiziğin alanındaki şeylere baktık. Şimdi ise argüman vites yükseltip aklımızla kavradığımız daha soyut ama bir o kadar da gerçek olan alanlara geçiyor. Evrendeki düzen ve bizim kendi bilincimiz. Şöyle bir benzetme yapıyor. Bir kitap gördüğünüzde onun bir yazarı olduğunu anlarsınız. Bir yazılım kodu gördüğünüzde bir programcının eseri olduğunu bilirsiniz. Peki evreni bir saat gibi tıkır tıkır işleten o şaşmaz matematiksel yasalara baktığımızda ne düşünmeliyiz? Bu argümana göre bu yasaların da bir yasa koyucusu olması en mantıklı olanıdır.
Evrenin bu matematiksel düzeni ve öngörülebilirliği, güneş ve ay bir hesaba göre hareket eder ayetiyle destekleniyor. Buradaki vurgu, hareketlerin rastgele olmadığı, belli bir hesaba, yani bir yasaya tabi olduğu yönünde.
Ve şimdi belki de en derin gizemlerden birine geliyoruz, bilincin kendisine. Yani şu an bu kelimeleri anlamlandıran, düşünen, hisseden o şeye, sizin zihninize nasıl olur da cansız, bilinçsiz maddeden böyle bir şey ortaya çıkabilir?
Buradaki mantık aslında çok temel bir ilkeye dayanıyor. Sonuç sebebinden daha büyük olamaz. Yani akıl akılsızlıktan doğamaz. Bilinç bilinçsizlikten türeyemez. Dolayısıyla eğer bizde akıl ve bilinç varsa bu özelliklerin geldiği kaynağın kendisinin de akıllı ve bilinçli olması gerekir.
Bu felsefi çıkarım da yine ilahi metinlerdeki bir ifadeyle buluşuyor. Ve size işitme, görme ve kalpler verdi. Burada insanın bilinci, aklı ve duyguları bilinç sahibi bir yaratıcı tarafından bahşedilmiş birer yetenek olarak sunuluyor.
Evrenden ve akıldan sonra argüman bizi insan deneyiminin çok özel bir alanına, içimizdeki o ahlaki pusulaya getiriyor. Hani şu neyin iyi, neyin kötü olduğunu fısıldayan iç sesimize.
Bir anlığına düşünelim. Dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi kültürden olursa olsun, masum bir çocuğa işkence etmenin kötü olduğunu, adaletin ise iyi olduğunu herkes bilir. İşte bu argüman, tüm kültürleri ve zamanları aşan evrensel bir ahlak yasasının var olduğunu iddia ediyor.
Peki ama bu hepimizin içinde hissettiği şöyle yapmalısın, böyle yapmamalısın hissi nereden geliyor? Bunu sadece ailemizden, toplumdan mı öğrendik? Veya bu sadece hayatta kalmamızı sağlayan evrimsel bir içgüdü mü? Yoksa bu ahlaki standart bizden bağımsız, mutlak bir kaynaktan mı geliyor? Argümanın vardığı sonuç oldukça net. Eğer adalet, merhamet gibi değerler gerçekten ve evrensel olarak iyi ise, o zaman bu iyilik standardını belirleyen evrensel ve mutlak bir ahlak yasası koyucu da olmalıdır.
Tüm bu felsefi ve mantıksal argümanları konuştuk. Peki bilim bu denklemin neresinde?
Bu çok önemli bir soru ve şimdi bu konuyu netleştirelim. Buradaki ayrım kritik. Bilim bize evrenin nasıl çalıştığını harika bir şekilde anlatır, fizik yasalarını, kimyasal reaksiyonları açıklar ama neden bir evren var sorusu bilimin cevaplayabileceği bir soru değildir, bu felsefenin alanıdır. Dolayısıyla bu argümana göre Tanrı'yı reddetmek bilimsel bir zorunluluk değil, tamamen felsefi bir tercih.
Ve böylece tüm bu parçalar birleştiğinde ortaya çıkan ana tezi görüyoruz. Bu bakış açısına göre Tanrı'ya inanmak, kanıtları görmezden gelen körü körüne bir sıçrayış değil, aksine evrenin, bilincin ve ahlakın varlığına getirilen en mantıklı ve rasyonel açıklama olarak sunuluyor.
Ve bu bütünsel bakış şu ayetle özetleniyor. Biz onlara ayetlerimizi ufuklarda ve kendi nefislerinde göstereceğiz. Yani kanıtların hem dış dünyada, evrenin enginliğinde hem de kendi içimizde, bilincimizin ve vicdanımızın derinliklerinde aranması gerektiği fikri. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkürler.